Minecraft Sky Wars arkadaşlar. Özür dilerim, acele başlattım biraz. Doğru, biraz orayı da bana bırak. Ha.
Bıraktım bıraktım.
Armor yok ya. Şaka gibi. Evet gençler, bugünkü videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. İlk başta onu söyleyeyim de.
Ege.
Oha. Ne yaptın sen ya? Neyse, bugün şey konusundan bahsedeceğiz gençler. Ne konusu?
Ege.
Adam düşmüyor. What? Knockback.
Ege. Hadi yol çek.
Efendim.
Adam
Abi!
ölmedin değil mi?
Öldüm. Neyse, doğru izleyelim gençler ya. Hani. Doğru, adamlar geldi.
Blok it. Düş. Bay bay.
Oo,
Bir de sharpness'lı kılıçla vurmamışım.
Doruk team dağıtırken.
Burada adam var mı?
Yok.
Oha kanka yalnız ne güzel fight yaptım değil mi lan?
Kanka hemen bitsin ya oğlum. Adamların yerini söyleyeyim git.
Ya bunu atsana Doruğun proluğu diye.
Atacağım. <laughs> Bu video atacağım. Evet yani çıkmıyor, ne yapalım. Konumuz da makrolardı gençler. Makrolardan bahsedecektik.
Hala bahsediyoruz.
Yani bahsedelim hatta, aynen sen oynarken. Gençler, makrolar çok arttı. Hani o yüzden ben bu video atıyorum. Yoksa yani çıkmamıştı normalde bu video. Ama makrolar arttığından video çıkmıyor ve ben bu videoyu atacağım. Yani çünkü benim videom yok abi.
Ben inanın ben de hani kendi kanalım adına ben de söylüyorum.
Video çıkmıyor yani.
Ben de kazanılmış isterdim.
Hani biz de size güzel bir oyun
Ya ben de kazandığımı video atmak isterdim benim kanalımda.
aynen, biz de size güzel bir oyun izletmek isterdik ama hani makrolardan video çıkmıyor.
Ama hani arkadaşlar kazanılmıyor.
Hani yok ya valla makrodan video çıkmıyor yani.
Bu değil de şu an fakirlik yapıyorum.
<laughs> Diamond set ama fakir.
Biliyorum.
Tamam yeter o blok.
Ya şu buzdan mı atlayayım diyorsun?
Aynen.
1, 2, 3, 4, 5.
O, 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 oha makro.
Abi yine çok sağlam vurmadım mı?
Neyse gençler,
Bizim elimizde değil.
aynen yani biz de size bir winli video izletmek isterdik ama elimizde değil. O yüzden bu videoyu atacağım.
Doruğun Pro
<laughs> Doruğun Proluğu yazayım hatta. Aynen. Neyse gençler, yani bu videoyu atacağım artık. Yapacak başka bir şey yok. Videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.